Ne oldu ya? Şu kahverengi olan var ya. Şu mu? Hayır, zaten saçı siyah o. Hani yandaki ya. Şu. Evet, ben ona hoşlanıyorum. Ben ondan hoşlanıyorum. Ne çabuk bizimki de hoşlandı ya. Ya baksana şunun kıyafeti, saçına, yüzüne. Benim sevgilime benziyor. Ne diyorsunuz? Ya eski sevgilim var. Ha ha ha. Ama. Arkadaşlar bu arada bunun ablası. O zaman geçelim. Evet çocuklar. Şimdi Kemal Atatürk nerede yaşıyor? Bilen var mı çocuklar? Evet Arman. Türkiye ve Selanik. Aferin. Evet, aynı yerdesin. Şimdi Kemal Atatürk anne babası ismi nedir? Bu soruyu biliyor mu? Ben bilmiyorum. Ben de. Ben de. Ben de. Ben de. Ben de. Her neyse. Her neyse. Her neyse. Teneffüs. Ben şimdi bir şey yapacağım. Kanka gelsene, sana bir şey söyleyeceğim. Yok, abla gelsene, sana bir şey söyleyeceğim. Hı. Hani bizim bir tane okulda var ya, hani çocuk. Kim? Şu saçlı ve siyah olan. Öğretmen diyor ki şapka giymeyin ya. <laughs> Şaka giymeyin ya. Şaka değilmiş. Şapka giymiş demek. Ben de onu okuyacağım. Tamam, sakin ol, sakin ol, yoksa kavga çıkar. Ben kavga çıkartmayı hiç sevmem. Tamam. Hah. Gel şuraya otur. Ay. Bir tane bir şey göndereceğim. Kart. Ay, mektup yazacağım. Oğlum ne oluyor sana? Lama mı oldu?
Ama bu çocuk. Merhaba aşkım sevgilim. Benimle kantine gelir misin? Bir tane öpücük sana bırakıyorum. Hoya. Sana lili bırak. Ay, oturun. <laughs> Bir şey mi oldu? Yok yok, bir şey olmadı. Sanki buna soğuk davranıyor. Ben şunlarla konuşayım. Tamam, konuş sen. Zaten çağırıyor. Nasıl gidiyor? Ben bilmem ama ay sıkıştım bak. <laughs> Ben de gibi. Hoca görmesin. Arman. No. Merhaba. Merhaba. Ay, koltuğun altında bir şey var. Onu hemen oku. Kim yaptı? Aramızdan birisini söyle. Sen. Aynen öyle. Git bak. Bu elleri ne kokuyor? Hı? Merhaba sevgili aşkım Armağan. Sonuna geldiği zaman. Kantine mi? Armağan sen sakin ol, sakin ol. Midem bulanacak ya. Sen merak etme. O iş bende. Ay ne yapıyorsun? Sen ablama söyleyeyim. Hesabını gör. Tamam sakin ol ya. Çabuk oraya git yoksa göreceksin. Kantine gelir misin? Gelirim. Oo, <laughs> çok heyecanlandım. Bu en güzel günüm. Bak ben çok yakışıklıyım. Zaten beni çok beğeniyor. Hem benimle kantine geliyor çünkü ben çok yakışıklı bir çocuğum. <laughs> O çocuk çok iyi. Zaten onunla hiçbir gün kantine gelmez. Nefret ediyor ondan. Nefret. Zaten çok kötü.
Ne oldu? Tuvalete mi? Hı hı. Ben de geleyim. Ay, Ay, ama Arman bir şey mi oldu? Sen birisi dövdüm. Bana onun ağzı burnunu kırır mı? Sakin olsun. Sadece midem bulandı. Ya. Ben zaten kimseden hoşlanmıyorum. Sadece ablamı seviyorum. Şu anda ablası bundan hoşlanıyor. Ama bu bundan hoşlanıyor. Ama bu bundan hoşlanıyor. Sen sonunu göreceksiniz. Hadi bakalım. Ben bir hemen gidip geliyorum. Yok gitme gitme, burada yap zaten. Tamam. Bu şarkı mı yapacaksın? No. Çünkü benimle kantine gidiyorsun. Bir de Armağan bekler misin şurada? Tamam. Oğlum sen neden ona kaçıyorsun? Ben artık ona sevgilim. Ne diyorsun? Ben onun ilk aşkım. Senin sevgilin var diye sen tuvalete git. Ay hoşlandığım kişi gidiyor. Merhaba Armağan. Merhaba. Beni zaten tanıdın ya. Yo, sen ilk defa tanışıyorum. Ya hani bizimle orada tanışmış. Heh, hatırladım. Allah Allah, bir şey ne oluyor bana? Evet. Benle kantine gelir misin? Zaten o sümüklü çocukla gitme. Gelirim. Gelirim, sen merak etme. Yok gideyim mi? Git zaten biz onlarla piknik yapacaktık. Piknik mi? Ben de gideceğim. Ama bu da gelsin. Tamam gel. O çocuk nerede? Hani sümüklü çocuğu sevmiyordun. Ay yanlış yapmış.
Heh, hani terliyor ya içerisinde. Yani hani öpücük ben yapacaktım ya. Hani hani öpücük? Kucağına alayım. Ah, bu ne? Ah, çok çok sert bu. Ay ne yapıyorsun? Başımda tutuyorum ya yorulmasın diye. Yorulmuyor zaten. Senin gibi yoruldun gördüm. Kim o? Sen. Salak salak. Kardeşime karışma. Ne dediğimi yapıyorsun. Yapmam. Zaten kardeşimin de zaten. Kardeşim zaten hayal kırıklığına uğradı. Artık ilk sevgilim. Birisinden sevgili olabilir. Şu an arkadaşı var ya. Ondan olabilirsin zaten. Sakin ol. Tamam. Ben gideceğim. Hayır olmaz gitti. Hayır. Ne oldu sana? Hı? Gitme oraya gitme bence. Kilitledin mi birisini? Yazık ona yazık yazık. Çekin bakayım. Ama bir dakika ben açıyorum. İyi misin? İyi misin? İyi misin? Çabuk çabuk. Çabuk. Heh. Çabuk çabuk. Suya ihtiyacı var. Nefes alamıyor zaten. Sıcaktan. Hemen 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 hemen. Çabuk çabuk. Üstüne mi dokunacaksın? Hani atacaksın. Bakayım. Ay çok zor. Bakayım. Aa! Ay bu ne? Çok soğuk. Bakayım bir daha at. Şimdi sen uyu. Oh. Bakayım nefes alma. Oh. <coughs> Ay, ne oldu? İyi misin, iyi misin? Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu? Yok Armağan, ne olmadı. Ya yine öyle yapma, yoksa ölürsün, ölürsün. Hı. Merhaba. Merhaba. Ne oluyor lan? Merhaba. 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 Ay. Ya bunlar yabancı. Merhaba, merhaba, merhaba. Gelebilir miyim kantine? Ben de gelebilir miyim? Gelemezsiniz hiçbiriniz. Çabuk çabuk çabuk. Ay, yukarıdan çok korkunç bakıyorlar. Ya annem keşke yanına olsaydı, benim dışarıda bekleseydi. Hadi daha iyi olur. Hadi hadi hadi. Oo, hadi hadi. Babam da zaten Almanya'da. Biz onun yanına gideceğiz sonra. Hadi çabuk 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 çabuk. Ay, çok korkunç bakıyor. Bir. Kafamla kaçacağım. Heh, bozuldu her yeri. Oh, bir kendime. Aa, geliyor üstüme. Ay, ay, ay. Oh, kendime geldim ya.